Ağabey ile kardeş, aynı annenin babanın çocukları şu veya bu gerekçe üzerinden kavga edebilirler. Ama mü'min mü'minle hiçbir gerekçeden dolayı kardeşliği çiğneyecek bir kavga edemezler. Küsüp abdest almamak var mı? Küsüp namaz kılmamak var mı? Küsüp Ramazan'da oruç yemek var mı? Olamaz ki. O zaman nerede Müslümanlık diye soru sorulur. Eğer abdesti Allah emrettiği için küsüp ben abdest almıyorum diyemiyorsa mümin, innemel mu'minune ihvetun buyurduğu için Allah, bütün müminler kardeştir diye kanun koyduğu için, tıpkı bir sebepten dolayı küsüp abdestinden vazgeçemediği gibi Müslüman camisini papazlara satamadığı gibi bir sebeple küsüp aynı şekilde bir mümin kardeşini de papazlara, mümin olmayanlara pazarlayamaz. Çünkü Müslümanlığın camisi ne kadar mukaddesse, abdesti, namazı, orucu ne kadar mukaddes ise, getirdiği kardeşliği de o kadar mukaddestir.